İçim yanar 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 yanar.
Ferdi Tayfur kimdir? Türk müziğinin efsane isimlerinden Ferdi Tayfur, 15 Kasım 1945'te Adana'nın Hürriyet Mahallesi'nde dünyaya gelmiştir. Fakir bir ailenin çocuğu olarak doğan Tayfur'un babası Cumali Bey, ünlü bir çiftlik sahibiydi ve annesi Hatice Hanım da ev hanımıydı. Babasının bir arazi anlaşmazlığı sonucu öldürülmesi, Tayfur'un çocukluk yıllarını derinden etkilemiştir. Müzik kariyerine başlangıç. Fakirlik ve zorlu bir çocukluk dönemi geçiren Ferdi Tayfur, çok genç yaşlarda hayata atılmıştır. Çeşitli işlerde çalışırken müziğe olan ilgisi artan Tayfur, ses yarışmalarına katılarak yeteneğini ortaya koymuştur. İstanbul'a gelerek şöhretin kapılarını aralamaya çalışmıştır. İlk müzik albümü Huzurum Kalmadı adıyla yayınlanmıştır. Ancak bu albüm pek ilgi görmemiştir.
Huzurum kalmadı.
Şöhretin yükselişi. 1970'li yıllarda arabesk müzikle özdeşleşen Tayfur, Çeşme adlı şarkısıyla büyük bir çıkış yakalamıştır.
Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Bu şarkının ardından yayınladığı albümler ve özellikle sinema filmleriyle Türkiye'nin her kesiminden insanın gönlünde taht kurmuştur. Benim Gibi Sevenler
Benim gibi sevenler
ve Hatıran Yeter gibi unutulmaz parçaları Ferdi Tayfur'un arabesk müzikteki tahtını pekiştirmiştir.
Sabahını bana sor.
Sinema kariyeri. Tayfur, müzik kariyerinin yanı sıra 30'dan fazla filmde başrol oynamış ve yönetmenlik yapmıştır. Filmlerinde sıklıkla dram ağırlıklı konuları işlemiş ve halkın içinden biri olduğunu vurgulamıştır. Filmleri tıpkı şarkıları gibi izleyiciler tarafından büyük bir ilgiyle karşılanmıştır. Özel hayatı. Ferdi Tayfur, ünlü sinema oyuncusu Necla Nazır ile uzun yıllar süren bir birliktelik yaşamıştır. Bu birliktelikten kızı Tuğçe Tayfur dünyaya gelmiştir. Özel hayatındaki iniş çıkışlarla zaman zaman magazin dünyasının gündeminde yer alan Tayfur, hayranlarına her daim ailesine ve değerlerine önem verdiğini göstermiştir. Eserleri ve mirası.
Ferdi Tayfur, kariyeri boyunca 100'den fazla albüm çıkarmış ve Türk müzik tarihinde bir dönemin en çok dinlenen isimlerinden biri olmuştur. Bana Gerçekleri Söyle, Sevda Yüklü Kervanlar ve Derbeder gibi eserleri klasikleşmiştir. Şarkılarında aşk, ayrılık ve hayat mücadelesi temalarını işlerken halkın duygularına tercüman olmayı başarmıştır.
Bana gerçekleri söyle, mutsuz musun benimle?
Son yılları. Hayatının ilerleyen dönemlerinde sağlık sorunlarıyla mücadele eden Tayfur, müzikten kademeli olarak uzaklaşmıştır. Ancak halkın gözünde efsanevi kimliği hiçbir zaman silinmemiştir. Sanatıyla milyonların kalbinde taht kurmuş, Türk müziğine damga vurmuş bir isim olarak tarihteki yerini almıştır.
Gözlerinin hastasıyım.
Ferdi Tayfur'un etkisi. Türk arabesk müziğinde güçlü bir etkisi olan Tayfur, halkın içinden çıkan ve onların hislerine dokunabilen nadir sanatçılardan biridir. Sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda bir kültür elçisi olarak da kabul edilmiştir.
Çiçekler olsun, böcekler olsun.
Türk müziğinin efsane ismi Ferdi Tayfur, 2 Ocak 2025 yılında hayata veda etti. Sanatıyla milyonların gönlünde taht kuran Tayfur, geride unutulmaz eserler ve anılar bıraktı. Sevenleri tarafından büyük bir özlemle anılacak olan sanatçımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve hayranlarına başsağlığı diliyoruz.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.